Hocam, kıl dönmesi tedavi edilmezse ne olur?
Kıl dönmesi tedavi edilmezse hastalık ilerler. Hastalığın ilerlemesi nasıl oluyor? Bir tane delik varsa o delik sayısı artabiliyor. Hastalıklı alan daha da büyük hale geliyor. Hastanın şikayetleri de artıyor. Tedavi edilmediği zaman apse olabiliyor. Apse olursa önce apsenin drenajı, daha sonra bir daha ikinci bir ameliyat gerekiyor. Ve çok uzun süreli hastalarda da nadir de olsa bu bölgeden kanserleşmeler ortaya çıkabiliyor. Hastalık ilerlediği zaman daha geniş bir dokuyu çıkarmak gerekiyor. Daha geniş doku çıkarılması da dolayısıyla daha büyük bir flap kaydırılmasına ihtiyaç duyuyor ve ameliyat bir miktar daha büyümüş oluyor. Bu yüzden pilonidal sinüs olduğundan şüphelenen kişinin mutlaka genel cerrahi uzmanına gidip muayene olması ve bir önce tedaviye başlaması gerekir.